Evren Bey ne yazmış? üç D tasarım yapıp üç D yazıcıdan basmak istiyorum. Tinkercad uygulaması ile tasarım yapmaya başladım. Çok detaylı olmayan bir proje. Tinkercad ile devam etmeli miyim sizce? Çok teşekkürler cevap için demiş. Evren Bey, aslında üç D tasarım diye bir şey yoktur. Tasarım vardır. Tasarımlarımızı üç D, e, araçlarla, e, şey yaparız, orta, görselleştiririz. Yani aslında tasarımı üç D program olmasa bile o üç D tasarım dediğiniz tasarımı kağıda da çizebilirsiniz. Ee, o yüzden tasarımla aslında üç, üç D model farklı şeyler. Yani tasarım bir fikirdir, bir düşüncedir. Ee, onun görselleşmiş hali de üç D yazılımda yapıyoruz. Ha mesela oyun için tasarım yapıyorsunuz, muhakkak üç D yapıyorsunuz, muhakkak dijital yapıyorsunuz. Ama aslında onun bile tasarım kısmı fikirdir, şey değildir. Modelleme tarafı değildir o kadar. Tabii ki modellemede de yaratıcı çözümler ürettikçe bu sefer modelleme tasarımı, hani modelleme süreçlerinin tasarımını falan da yaparsınız. Ee, o yüzden ben üç D tasarım şeyini çok sevmiyorum, tanımını. Ee, Tinkercad'le başlamışsınız, güzel, yani bir yerlerden başlamak iyidir. Benim nacizane Tinkercad'i de hiç kullanmadım. O yüzden hani iyidir kötüdür diyemeyeceğim. Ama tabii biraz basitçe bir program olduğunu biliyorum diğer programlara göre. Ee, arkadaşlar ben mesela bu çok popüler olmayan bir düşüncem benim. Ee, ben basit program öğreneceğinize daha becerikli bir büyük çaplı bir programın başlayın öğrenmeye, basit kullanım başlardı diyorum her zaman. Yani Tinkercad öğreneceğinize, mesela Hakan Bey hoş geldiniz. Ee, Tinkercad öğreneceğinize tamamen kendi düşüncem. Ee, üç D print işleriyle de ilgileniyorsanız Rhino öğrenmeye başlayın. Ve başlarda Tinkercad seviyesinde modeller yapacak şekilde Rhino'yu basit kullanın. İlla ki Rhino'daki en karmaşık, e, amorf geometrileri modelleme yeteneklerinden, e, faydalanmak zorunda değilsiniz. Benim tavsiyem her zaman bu yöndedir. Ben, e, görece imkanları az, bu yüzden de öğrenmesi kolay programları çok tavsiye etmem. Çünkü benim kafamda hep şey var arkadaşlar. Bugün başladınız ve o yeteneği mutlaka çok geliştireceğinizi hayal ediyorum ben. Eğer çok geliştirmeyecekseniz zaten yok hocam ben bu kadar yapacağım diyorsanız canınızın istediği her programla çalışabilirsiniz. Ama yok ben bu işe baş koydum, eninde sonunda zaten tepe seviye hale geleceğim diyorsanız benim tavsiyem, eee, küçük program, hani basit programla baş-, başlayıp sonra karmaşık programa geçerim değil. Karmaşık programı öğrenmeye başlayın. Baş, başlarda basit kullanırsınız.